Deniz patlıcanı ilgi çeken ürünlerden biri oldu. Özellikle Çinliler bu ürünü Türkiye'den ihraç ediyor.
Türkiye'nin kotası 2000 ton. 2000 ton kota ürünü de geçen yıl Bakanlığımız, Tarım Bakanlığımızın bize tüm tesislere verdiği bir kota dağılımı oldu. Bu da yapmaktaki amacı yasa dışı, kanun dışı, kayıt dışı avcılığı önlemekti. Bakanlığımız bununla ilgili dalgıç avcılığına izin verildi ve bölgesel avcılığa geçildi. Bölgesel avcılığa geçerken de her yıl bir yıl bir yer nadasa bırakıldı. Bu yıl Didim açıldı. Geçen yıl Çeşme Karaburun açıktı. Bu yıl da Didim açık. Yani ürünü her yıl nadasa bırakılıyor ve onun avcılığı öyle yapıyor. Hangi zaman arasında yapılır dersek Kasım ayıyla Nisan sonu itibariyle bunun avcılığı serbest. Çünkü bir yumurtlama dönemi var. O yumurtlama döneminden sonra balığın bir koruma alanını sürdürülebildiği için bakanlığımız bunu bazı kısıtlamalar getirdi. Hem yasaklar da getirdi. Bununla ilgili ihracatı da 2000 ton civarında bir ihracatı var. Deniz patlıcanının bir tek alıcısı Çin. Bir kısımda Güney Kore alıyor. Bu da Türkiye'de 30 milyon dolar civarında bir ihracatı var.
Peki neden alıyorlar? Neden, nerede kullanıyorlar? Sağlık sektöründe mi, tıp sektöründe mi, yemekte mi?
Şimdi deniz patlıcanıyla ilgili inanılmaz derecede bir onlar için manevi bir değeri var. İnanılmaz bir değer veriyorlar. Artı bunu çorbalarda, yemeklerde ve hatta kremini bile yapıp kullanıyorlar. Bunun da bağışıklık sistemini, işte yüzdeki kırışıklığı, ondan sonra bu gibi birçok hastalığa tedavisi de iyi geliyor ve bu en başta da bağışıklık sistemine.